Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar. Hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Bugünkü burcum İkizler Burcu. Sevgili ikizler, yükselen burcu ikizler olanlar, isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincan neler söyleyecek. Evet arkadaşlar, bana destek olmak adına kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hadi o zaman sevgili ikizler, fincanımızın dışından başlayalım. Geçmişte bıraktığım bir olay senin elini kolunu bağlamış, üstüne çok fazla yük olmuş sevgili ikizler. Bunu bir türlü e, atmaya çalışsan da olmuyor. Ya bir sıkıntı ya bir problem çıkıyor. Hani e, ufak tefek de olsa üzerinde o etkiyi hissediyorsun. Çevrende yoğun bir süreç başlayacak. Umduğundan daha çok hareketli bir süreçten bahsediyorum. Yeni arkadaşlarla tanışma, yeni gruplara girme, bir düğün, nişan, bir kalabalık var. Dışarıya doğru bu arada aktif olacağın bir süreç. Kafanı çok yoruyorsun. Çevrene, ailene, kendine birden çok kafanda sekme açık. Hangi birine e, yetişeceğini bir türlü bulamıyorsun. İki aşamada içindeki o buhramlı, bunalımlı sıkıntıyı kenara atacaksın. Elbette bunaldığında e, sinirini, stresini e, ağlayarak atman gayet normal. Kafanı çok fazla yoruyorsun. Boş, kötü. Hani senin için evet dolu, e, koşuşturmalı ya da önemli olabilir ama bak sonuçları kafandaki o gereksiz düşüncelerin boşuna olduğunu söyleyebilirim. Nedeni şu. Bazı şeyler senin kontrolün dışında sevgili ikizler. Yani arkanda dönen dönme dolaplar için telaşlanmana gerek yok. Ya da senin duymayacağın dedikodular ya da olmamış olaylar için e, kafanı yormana gerek yok sevgili ikizler. Hayatında her şey mükemmelmiş gibi gözükebilir dışarıdan ama çok e, doluluk, yoğunluk söz konusu. Kalabalık bir ortama gireceksin. Bu kalabalık ortamda iki, dört, altı, altı kişi varsınız. Ee, insanların gözü sende. İnsanlarla gülüp eğleneceğin bir ortamdan bahsediyorum. Ama sen e, kendini bu aralar ben bir kenara çekileyim de bakalım kimde neler olacak, kim ne yapacak. Konuşarak bazı şeyleri çözmek istemeyebilirsin bu aralar. Fiziken, psikolojikmen kendini yormuş, bunalmış. Yani böyle e, Nereye atsam diye düşünebilirsin. O yüzden zeki, dayanıklı, elinden geldiğince işini en güzel yapan karakterde insansın. Ee, dinlenip kafanı toparlayıp tekrardan hani o kenara çekilmen var ya, çekildikten sonra tekrardan oyuna katılman gayet normal. Gizli gizli düşmanların her zaman var, yine olacak. Ee, ama dedikodularını, sinsiliklerini görüp duyabilirsin. Yani diyorsun ki her zaman her zaman benim gözümden bir kere düş. Bir kere düştüm yine devamı yok. Hakikaten de öyle, insanlar senin gözünden birer birer düşmüş. Öyle sana zor zamanlar yaşatmışlar ki kendinde suç aramışsın. Acaba ben mi bir sıkıntılı problem çıkarıyorum? Bende mi sorun? Hiç boşuna kendinde problem arama. Neden diye soracak olursan onlar yaptıklarının bedelini er ya da geç ödeyecekler. Sevdiklerinle ailen olur, akraban olur. Onlardan güzel haberler var. İçindekileri söylemezsen hani derler ya içimde büyüyor. Gitgide büyüyüp sana stres oluyorlar. Ama bir an önce ee, içinde tutma. Ben bu problemi nasıl çözerim dediğin ilerleyen günlerde bu problemi feraha kavuşturuyorsun. Destek görürsün. Kalben sevdiğin birisinden destek göreceksin. Öyle herhangi bir biri değil. Aşk, sevgi ve ayetinde destekten bahsediyorum. Beşli bir vakitte. Bak şöyle. Beşli bir vakitte o desteği göreceksin. O sıkıntını kenara yavaştan yavaştan atıyorsun. Herkesin gözünün sende olması sebebi auran yüksektir, enerjin yüksektir, yaptığın işlerde insanların gözü kalıyordur, gayet normal. Dediğim gibi ilişki olarak destek göreceksin ve muazzam zamanlar seni bekliyor. Senin amacın zaten birileriyle hadi lay lay lom değil. Ciddi adımlarla güzel, mutluluk ve huzur dolu bir yuvaya doğru ilerlemek. Eğer ki bir düzenin varsa bu düzeni korumak. Hep amacım bu. Huzurun bozulmasın diye elinden gelen, gelen her şeyi yapıyorsun. Umduğun olaylar uzun olabilir vakti. Geç olsun güç olmasın, kendini bu yönde pozitif e, enerji oluşturmalısın. Çünkü bazen geç olması güzelleştiriyor bir şeyleri, emin olabilirsin. Kargaşa söz konusu, bir tartışma var. Ağzından çıkanlar böyle patır patır dökülecek. Aslında iyi. Neden diye soracak olursan herkese hak ettiğini vereceksin. Hani sen de ne görüyor, görüyorlarsa sana onu yapmışlar. Öyle sevgili ikizler. Evet. Netleştirmek istediğin, güzelleştirmek istediğin zamanlar geliyor. Hiçbir şeyi askıya alma.
Kafan allak bullak dolu olsa da e, yeni adımlar atacaksın. Ama geçmişe bir örtü çek. O bana bunu yaptı, bu bunu da sindiremiyorsun elbet. Ama gerçekten oturup seni izliyorlar ya. Hiç işleri güçleri yok bildiğin. Acaba ne yapacaklar? Mutluysan mutluluğun ne zaman bitecek diye bakıyorlar. E, paran varsa ne zaman bitecek? Hep bir negatiflik çevrendekiler. Çevreni ayıkla, geçmişini örtü çek, önüne devam et. İsteklerin, dileklerin ferah, güzel günlerin söz konusu. Bir tek ilişki olarak da değil. İyi olan iyiliğe dönüşecek hayatında, kötü olan kötülüğe. Paran gitgide, kariyerin, işin, gücün, e, birçok konuda çalışıp yeterli olmaya çalışacaksın. Herkese, her şeye dengeli davranayım derken yoruluyorsun ama sabırlı olduğunda inancınla birlikte yükselmeleri kendin göreceksin. Evet, yoğun bir süreç, koşuşturma ama bu şey yapabilir seni biraz agresifleştirebilir, öyle söyleyeyim sana. Sakin kal, gergin bir halinde e, sakin kalırsan kazanan sen olacaksın sevgili İkizler Burcu. Gelelim tabağımıza. Ailen ve sevdiklerinden kötü bir haber duymak istemiyorsun. Yeteri kadar onlar için emek vermişsin, çabalamışsın. Asla yok sayamıyorsun. Ee, sevdiklerin için yani derler ya ölüme giderim. Heh, sen öyle bir e, kalben seviyorsun. Sevmediğin için zaten kolay kolay yanaşmazsın. Şimdi ayrıysan biriyle bir kavuşman var. Ama bütün olumsuzlukları geride bırakman lazım. Yaşadığın sıkıntıyı geride bırakman lazım ki o ilişki iyiye gitsin. Bak normalde ben yılanları para olarak yorumlarım ama bu zaten ikili ilişki istemeyen insanlar çok fazla. Dikkatli ol. Yani iyi olan bir şeyleri bitirdikten sonra söyle. Gözleri sende ya. Bu kadar da e, boş insan olunmaz gerçekten. Ailende, sevdiklerinde, hayatında böyle kaldırıp kenara atsan senden e, rahatı olmayacak, öyle söyleyeyim. Şimdi bir tane sana laf dedikodu getirecek birisi, hemen şöyle isminde A harfi olan birisi. Çok da umursama, çok da dinleme ama e, yani o insandan kendini birazcık kolla, geri adım at. Muradının üstünde biri var, birini istiyorsun. Biriyle ilgili olayın netleşecek, önü açık, çok temiz ve ferah. Dediğim gibi e, güzel bir süreç başlıyor. İnsanlara her şeyini anlatmamanda fayda var. <clears throat> Şimdi Sıkıntını çözmende isminde E harfi olan birinin desteğini göreceksin sevgili ikizler. Ve yirmi beş gün içinde sana destek olacak. iki ve beş harfi çok belirgin değil ama bence çok güzel çıkmış. Ben net görüyorum. yirmi beş gün içinde isminde E harfi olan birisi sıkıntını atman için sana yardımcı destek olacak. Evet sevgili ikizler, yükseleni ikiz olanlar, ikizler burcu olanlar, başlangıçların ve kısmetin bol olacak. Senin e, güzelliklerin hayatına birer birer eşlik edecek. İnsanların ne dediğini bu kadar çok umursama. Ne kadar çok e, kenarda kalırsan, kafanı toplarsan senin için o kadar iyi olacak. Evet sevgili arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediyseniz bana destek olup emeklerimin karşılığı olarak YouTube kanalıma abone olup zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Ufak da olsa yorum yapıp destek verirseniz, videomu beğenirseniz videom öne çıkacak. Elimden geldiğince aktif olup yorum yapmaya çalışacağım. Hacer'le e, Instagram hesabım H C R R sıfır altı. Randevu alabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Hacer'le Tarot kanalında da tarotlarım mevcut. E, elimden geldiğince sizinle beraber olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Unutmayın.